Aşağıdakilerden hangisinin Osmanlı gümrük gelirlerini diğerlerinden daha olumsuz etkilediği söylenebilir? Arkadaşlar şıklara baktığımızda tabii ki coğrafi keşiflerin daha olumsuz etkilediğini söyleyebiliriz. Çünkü coğrafi keşiflerle birlikte yeni yeni ticaret yolları keşfedilecek ve Osmanlı üzerindeki ticaret yolları artık tercih edilmediğinden dolayı Osmanlı gümrük gelirleri de azalmış olacak. Bu yüzden doğru cevabımız elbette B şıkkı olacaktır. Bu bilgilerin aşağıdakilerden hangisiyle ilgili olduğu söylenebilir? Hazineye ait gelirleri mümkün olduğu kadar yüksek düzeye çıkarmayı ve ulaştığı düzeyin altına inmesini engellemeyi amaçlıyordu. Bu ilke iktisadi kararlar alınırken devletin bir yandan gelirleri yükseltmesi, diğer yandan harcamaları kısması olarak özetlenebilir. Evet arkadaşlar, son cümle gerçekten gayet net olmuş. Devlet bir yandan gelirleri yükseltirken harcamaları da kısıyorsa fiskalizm burada mevcuttur diyebiliriz. İaşeciliği de açıklayalım arkadaşlar. İaşecilik de yine Osmanlı iktisadına ait olan bir kavramdır. Burada e, üreticinin değil de halkın hakları ön plana çıkar. Yani halkın huzuru ve refahı artırılmaya çalışılır. Bununla alakalı değil, gelenekçilikle de alakalı değil zaten. Burada vakıflardan da bahsedilmemiş. Dirlik de biliyorsunuz has, zeamet ve tımar topraklarından oluşan bir toprak sistemidir. Onunla alakalı da bir bilgi yok. Bu yüzden doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Osmanlı Devleti'nde halktan alınan vergilerle ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisinin hatalı olduğu söylenebilir? İane-i Cihadiye vergisi hane reislerinden savaşa yardım için alınırdı. Doğru arkadaşlar. Derbent resmi vergisi tüccarlardan geçtiği kapılarda, geçitlerde ve benzeri yerlerde bulundurulan bekçilerin ücretleriyle han ve köprülerin yaptırılması, korunması masraflarına karşılık alınan vergi derbent resmi vergisidir. Doğru arkadaşlar. İltizam vergisi hane reislerinden gemilerde kürek çeken ve yelken açıp e, toplayanların ücretlerin ödenmesi için tahsil edilirdi. Arkadaşlar burada bahsedilen iltizam vergisi değil, kürekçi bedeli vergisidir. Şöyle yazalım kürekçi diye. İzni sefine vergisi yabancı tüccarlardan Karadeniz ve Akdeniz boğazlarından geçen tüccar gemilerine verilen izinlere karşılık alınırdı. Bu da doğru. Avarız vergisi ilk önce savaş, daha sonra sel, yangın gibi devletin paraya ihtiyaç duyduğu durumlarda sıkça toplanan bir vergidir. Bu da doğru bir bilgi olacak. Bu yüzden doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Osmanlı Devleti'nin ekonomisiyle ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisinin doğru olduğu söylenemez? Deri sanayi İstanbul, Edirne, Kayseri, Ankara, Bursa, Konya gibi şehirlerde önemli bir yere sahipti. Doğru arkadaşlar. Batı, Orta ve Güneydoğu Anadolu'nun ve Suriye'nin pamuklu dokumaları oldukça tanınmıştı. Ege, İstanbul ve Kastamonu çevresinde gelişmiş bir keten dokuma sanayi vardı diyebiliriz. Bu da doğru bir bilgi olur.
Bursa ve Bilecik ipekli dokuma ve kadife merkeziydi. Evet arkadaşlar, zaten biliyorsunuz Bursa'nın da ipeği meşhurdur. Ankara ile ili çevresinde dokunan pamuklu dokumaya büyük bir iç ve dış talep vardı diyebilir miyiz? Hayır. Çünkü Ankara'da e, pamuklu dokuma değil keçi kılından dokuma arkadaşlar meşhurdur. Ankara keçisi meşhur olduğundan dolayı bu yanlış bir ifade olacak. Uşak, Gördes, Kula, Milas, Ladik halıcılığı meşhurdur. Doğru. E, bu bölgelerde de halıcılık ön plandadır. Bu yüzden doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Osmanlı Devleti'nde uygulanan fiyat belirleme sistemine aşağıdaki isimlerden hangisi verilmiştir? Arkadaşlar fiyat belirleme sistemi narh sistemi olarak bilinmektedir. Gedik dediğimiz şey bir işi yapma yetkinliğidir aslında. Yani gedik alma diye bir kavram vardır arkadaşlar. Gediği alan kişi o işi yapabilir. İcazet ise diploma demektir. Medreseden mezun olanlara icazet verilirdi. Arkadaşlar ina, iane dediğimiz kavram yardım anlamına gelmekte. İaşe ise e, yeme, içme ve barınma gibi temel ihtiyaçların e, sağlanması amacıyla kurulan bazı dernekler vardı. E, eskiden bu derneklerin ismi iaşe olarak da geçmekteydi ya da vakıfların ismi iaşe olarak da geçmekteydi. E, dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Metinde boş bırakılan yerlere yazılması gerekenler aşağıdakilerden hangisinde doğru sırayla verilmiştir? Osmanlı Devleti'nde ihtiyaç malları ve ham maddeler şehirlerdeki kapan adı verilen toptancı hallerine getirilirdi. Arkadaşlar kapanlar toptan pazarlar anlamına gelir. Burada kapan emini adını taşıyan görevlilerce, yazalım şöyle emini adını taşıyan görevlilerce eşit olarak satıcılara ya da imalatçılara dağıtılırdı. Böylece bir malın üretim safhasından satış noktalarına kadar tek elden dağıtımı sağlanıyor ve aracısız olarak tüketiciye ulaştırılarak fiyat artışı engelleniyordu. Ayrıca bölgedeki arz talep dengesine göre fazla gelen ürünler ihtiyacı olan diğer eyalet ve sancaklara gönderiliyordu. Böyle bir sistem vardı arkadaşlar. Dolayısıyla bu durum ekonomiyi de olumlu yönde etkiliyordu. Bu yüzden doğru cevabımız kapan ve kapan emini olacak. C şıkkı olacaktır. Ortaçağ Avrupa'sında bulunan Gilt ve Hansa birliklerinin Selçuklulardaki karşılığı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bunun karşılığı ahilik teşkilatı olacak. Çünkü ahilik teşkilatı bir esnaf teşkilatıdır. Burada birbirlerine destek verirler. Aynı şekilde Ortaçağ Avrupa'sında bulunan bu birliklerde aynısıdır diyebiliriz aslında. Selçuklulardaki karşılığı bu şekilde diyoruz. Vakıf teşkilatı, ikta sistemi, tımar sistemi ya da divan-ı beritle, yani bir divanla alakası yoktur. Bu yüzden doğru cevabımız A şıkkı olacaktır.
Metinde verilen bilgilerin anlamlı bir bütün oluşturabilmesi için aşağıdakilerden hangisinin boş bırakılan yerlerden birine yazılması doğru olmaz? Osmanlı Devleti'nde şehirlerde ekonomik işleri yürüten her loncanın reisi olarak bir piri vardı arkadaşlar. A şıkkı geldi. Güvenlik amiri olarak da bir yiğitbaşısı vardı. Bunlar o tabii ki loncanın mensubuydular arkadaşlar. Lonca mensupları tarafından seçilir ve hayatları boyunca o mevkide kalırlardı. Her loncanın hükümetle olan münasebetini temin eden bir de kethudası vardı. Bunlar memuru olduğu loncanın idari ve mali işleriyle ilgilenirdi. Ayrıca lonca mensuplarının devletçe olan işlerini takip eder, herhangi bir yolsuzluktan ve suistimalden devlete karşı mesul olurlardı. Dolayısıyla gördüğünüz gibi vakfiyeye dair bir bilgi yok. Bu yüzden doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisinin ahilik ahlakının unsurlarından biri olduğu söylenemez? İşinde ve hayatında doğru, güvenilir olmak tabii ki doğru arkadaşlar. Sözünü bilmek ve sözünde durmak elbette. Devlet görevleri için yapılan işlere daha fazla ehemmiyet vermek tabii ki olmaz. Çünkü ahilik ahlakında herkese karşı hoşgörülü, herkese karşı ehemmiyetli davranmak gerekir. Kimseye yani ayrımcılık yapılmayacak arkadaşlar. Yaptığı iyilikten karşılık beklememek tabii ki doğru. Tatlı dilli, güler yüzlü olmak da yine ahilik ahlakının unsurlarından biri olacaktır. Bu yüzden doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Bu bilgiler aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir? on altıncı yüzyılın ortasından on yedinci yüzyılın sonlarına kadar Batı Avrupa'da etkili olmuş bir ekonomik anlayıştır. Bu anlayışa göre bir ülkenin zenginliği sahip olduğu altın, gümüş gibi değerli madenlerin miktarıyla ölçülebilir. Arkadaşlar burada tabii ki bahsedilen e, merkantilizm olacak. Merkantilizme göre ne kadar çok madeni varsa bir ülkenin o ülke o kadar zengindir. İaşecilik anlayışında şu var arkadaşlar. E, üreticinin değil artık tüketicinin hakları daha önemli oluyor. Yani halkın refahı daha ön planda oluyor. Fiskalizm dediğimizde e, devlete ait gelirleri mümkün olduğunca en üst seviyeye çıkaracaksınız ve e, ulaştığı seviyenin de hiçbir şekilde altına inmemesini sağlayacaksınız. Bu fiskalizm oluyor arkadaşlar. Gelenekçilik zaten değil biliyorsunuz. Makyavelizmde ise şu var, amaca ulaşmak için her yol mübahtır anlayışı var. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. İlk Türk topluluklarından İskitlerin ekonomik hayatında aşağıdaki uğraş alanlarından hangisinin diğerlerinden daha fazla yer kapladığı söylenebilir? Arkadaşlar tabii ki hayvancılıkla uğraşacaklar İskitler. Ee, onlar için hayvancılık daha ön plandadır. Çünkü e, yaşadıkları bölgenin coğrafi şartları ve özellikle atla uğraşmaları İskitlerin ekonomik hayatında hayvancılığı ön plana çıkardıklarını gösterir. Zaten onlardan kalan eserler üzerinde de pek çok hayvan figürüne rastlayabiliyoruz. Bu yüzden doğru cevabımız B şıkkı olacaktır.
Yukarıdaki ticaret yollarından hangileri üzerinde ilk Türk devletlerinin egemenlik mücadelesi verdiği söylenebilir? İpek yolu arkadaşlar Çin'den biliyorsunuz Anadolu ve Avrupa'ya doğru uzanan bir yol ve Türkler İpek yolu için tabii ki çok fazla mücadelede bulunuyor. Özellikle Çinlilerle bu mücadele içerisine giriyorlar. Kral yolu ise eski çağ için önemli bir e, ticaret yolu arkadaşlar. Türklerin Kral yolu üzerinde bir e, hakimiyet mücadelesi olmamıştır. Kürk yolu da Türklerin hakimiyet kurmak istediği yollardan biridir arkadaşlar. E, çünkü e, Altay ve Sayan Dağları üzerinden geçiyor ve İpek yoluna paralel bir şekilde ilerliyor. Dolayısıyla oldukça önemli bir yoldur diyebiliriz yine. Bu yüzden doğru cevabımız bir ve üç yani D şıkkı olacaktır. Osmanlı Devleti'nde Ruslara verilen kapitülasyonlar aşağıdaki anlaşmaların hangisinin kapsamı içerisinde yer almaktadır? Arkadaşlar tabii ki Küçük Kaynarca Anlaşması ile birlikte Ruslara kapitülasyonlar verilmiştir. Dolayısıyla doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Yukarıdakilerden hangilerinin yeni Türk Devleti'nin ekonomik bağımsızlığına katkı sağladığı söylenebilir? Lozan Anlaşması olur tabii ki arkadaşlar, çünkü Duyun-u Umumiye yani Genel Borçlar İdaresi Lozan Anlaşması ile tamamen kaldırılacak. Böylece yeni Türk Devleti'nin ekonomik bağımsızlığı büyük oranda sağlanmış olacak. Kabotaj Kanunu'nda ise Türk deniz ve karasuları üzerinde özellikle Türk denizcilerinin etkinliğini artıracak bir durum söz konusu. Dolayısıyla bu durum yine ekonomik bağımsızlığı sağlayacaktır. Birinci beş yıllık sanayi planı zaten arkadaşlar elbette ekonomik bağımsızlık içindir. Çünkü devlet tarafından yapılan sanayi planıdır bu. Bu yüzden doğru cevabımız E şıkkı olacaktır.